Aşk A'dir. Aşktır bu tutarsız kılandır. Aşk A'dir. Hangi filme gidileceğine, hangi şarkının insanın içine işleyeceğine karar verendir. Bütün şarkıların adında, içinde, nakaratında, bestesinde, sebebinde yerini alandır. Gittiğiniz her yolun başında onu görürsünüz. Yolları kendine çıkarandır. Vurulduğunuz, yakalandığınız ya da tutulduğunuz ilk anda artık kuralları koyandır. Sizden yana gibi dururken sizi en delik deşik yerinizden vurandır. Yağmur yağar, o mu gelmiştir? Kapı çalar, onun sesidir. Radyoda şarkı duyarsınız, o söylemektedir. Gazetelerdeki resimler onun suretidir. Her gördüğünüz odur, her yemek onun sevdiğidir. Yeni taşınan komşunuzdur. Bindiğiniz metro ona gitmektedir. Tabiat onun dilinden konuşur. Giydiğiniz elbise onun, baktığınız aynada gördüğünüz kendisidir. Bu yüzden aşk A'dir. İyi ki vardır ki, iyi ki öyledir, iyi ki yaşanmaktadır, korkusuzluktur. Anne merhametinin ötesinde, Firavun gazabının üstesindedir. Aşk dağlayandır. Aşk paramparçadır. Aşk için ağlanıyorsa gözyaşı ateştir, nardır. Aşk annedir, kıskançtır, dağlıdır aşk. Yalnız ve kimliksiz bir derviştir. Taşları kaynatıp çorba yapan, umudunu yitirmeyendir. Aşk acımaktır, dayanmaktır hep. Belkidir yani, ya gelirsedir, daha çok ya da dönersedir. Bekleyen şarkıların öznesidir aşk. Madem ki gidiyorsunların tatlı telaşında son bir tesellidir. Pencere camların buğuşuna çizilen ırmakların, büyük ağaçların, derin yağmurların resmidir. Aşk kimsesizdir, öksüzdür. Annesizliğin kırılganlığıdır. Dur gitmeleri aşmışlıktır aşk. Nasılsa gidecekleri bilmektir.
Meryem'dir aşk, gözyaşı kurutandır. Sonsuz alemin, büyük nefretin, tam imanın, asıl gurbetin çeteleşisidir. Aşk çocuktur. Asiliğin en yakışanı, hesapsızlığın en şövalyesidir. Şaşırtandır, garip kılandır. Bağdat'ın külü, Kahire'nin havası, İstanbul'un duruşudur. Aşk 11 yaşında Muhammed'in annesidir. Derin acılar olmayacak, sınanmalar kapısını çaldığı zaman buyur etmesini bilendir. Aşk böyledir. Dile kolay, hayata müşküldür. Aşk hacerdir. Kimsenin kimseye hayır olmadığı yerde yine de ilk akla gelendir. Sonsuz karanlıkların ortasında vurgun yemiş bir çığlıkla çerağlar yakandır. Koşmaktır aşk, koşmaktır aşk. Aşk Safa ile Merve arasıdır. Oradadır ve o kadardır. Tutunmaktır. Nasıl olsa aşk A'dır. Nasıl olsa aşk A'dır.
Aşk Allah'tır.